Aziz milletim, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günümüzün ülkemiz, milletimiz ve çevremiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bizler yarın kıyamet kopacağını bilsen de elindeki fidanı toprağa dik diyen bir medeniyetin mensubuyuz. Ormanlarımızı atalarımızdan kalan bir miras değil, gelecek nesillerimizin bir emaneti olarak görüyoruz. Bu anlayışın toplumumuzda özellikle de genç nesillerde yaygınlaşması amacıyla her yılın on bir Kasım tarihini Milli Ağaçlandırma Günü ilan ettik. Türkiye'yi zümrüt yeşilli bir ülke yapmak ve gelecek kuşaklara her açıdan daha güzel bir ülke bırakmak için var gücümüzle çalışıyoruz. yirmi üçüncü yılına girdiğimiz iktidarlarımız döneminde icraatın her alanı gibi ormanlarımızın korunması ve zenginleştirilmesinde de devrim niteliğinde adımlar attık. Geleceğe Nefes sloganıyla başlattığımız ağaçlandırma seferberliğiyle yedi milyarın üzerinde fidanı toprakla buluşturduk. Orman varlığımızı yüzde on iki artırarak yirmi üç virgül dört milyon hektara çıkardık. Bugün ağaçlandırma çalışmalarında Avrupa'da birinci, dünyada ise dördüncü sırada yer alıyoruz. Geçen yıl Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı münasebetiyle Cumhuriyete Nefes sloganıyla seksen bir ilimizde Cumhuriyet ormanlarını kurmuştuk. Bu yılın temasını ise bir yılı aşkın süredir Filistin'de devam eden soykırıma ve dünyanın çeşitli yerlerinden yükselen mazlum çığlıklarına bir kez daha dikkat çekmek için geleceğe nefes, insanlığa nefes olarak belirledik. Bugün dikeceğimiz fidanlar inanıyorum ki insanlığın ufkunu karartan bütün zulümlere, katliamlara, soykırımlara ve insanlık dışı saldırılara karşı bir umut olacaktır. Fidanlarımız Gazze'de şehit edilen kardeşlerimiz başta olmak üzere tüm mazlum coğrafyalarda hayatını kaybeden insanların anısını yaşatacaktır. İnsanlığa nefes olmak isteyen siz değerli vatandaşlarımızı ülkemizin dört bir yanındaki fidan dikim noktalarında fidan dikmeye davet ediyorum. Etkinliğe katılacak olan herkese şimdiden teşekkür ediyorum.
Bu düşüncelerle on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Gününüzü kutluyorum. Yeşil vatanın korunması ve zenginleştirilmesi için gece gündüz çalışan ve orman yangınlarına karşı amansız bir mücadele yürüten Tarım ve Orman Bakanlığımızı, Orman Genel Müdürlüğümüz personelini, sivil toplum kuruluşlarımızı ve gönüllü vatandaşlarımızı bir kez daha tebrik ediyorum. Kalın sağlıcakla.